Arkadaşlar merhaba. Araçlarımızın videosuna devam ediyoruz. Bu sırada da dükkanda neler yapıyoruz onları da gösterelim. Burada görmüş olduğunuz gibi bir robot arızamız var. E G R manifold temizliğimiz var. Ee, karşıda da görmüş olduğunuz gibi bir yağ soğutucu arızamız var. Bu aracımızın ikinci günündeyiz. Hepiniz biliyorsunuz. Karşımıza bir de termostat çıktı arkadaşlar. Termostatı hemen sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buralar bayağı bir e, elden geçiyor. İşte radyatörleri falan sabitleyeceğiz tabii ki travesten sonra ama
Abi gelin.
daha sonra hemen termostat arızamızı gördük. Su kaçakları vardı, bir pas vardı. Şunun haline bir bakın arkadaşlar.
Kopmuş, çürümüş.
Bunlar birleşik olması gerekiyor.
Evet.
Zaten pastan e, görebilirsiniz ne halde olduğunu.
Bununla işin var mı?
Bu da aynı şekilde boruları falan bayağı bir yıpranmış arkadaşlar. Burada kopuk. Diğer borusu alüminyum gövdeden de aynı şekilde çürüme yapıyor.
Çürüme.
Tabii ki sizlere burada bir püf noktası verelim. Bunu direkt değiştirmeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü içindeki paslosu yeni aldığınız termostatı da tabii ki pas yardımıyla çürütecektir. Doğru mu baba?
Tabii ki.
O yüzden aracımızın sıvısına da dikkat edelim. Antifrizine dikkat edelim. Ve fabrikasının önerdiği antifrizleri üç litre koyduğumuzda yeterli olacaktır. Burada da görmüş olduğunuz gibi bizde termostat vardı. Bunu koyduk ve yeni, pardon, gövdesini bizden koyduk. Termostat yeni arkadaşlar.
Evet.
Şöyle gösterdiğimiz üzere termostatımız yeni. Bu videoyu da sizinle paylaşmak istedim. Pas değil. Adeta artık